Ya.
Baygın baygın yok burada.
Aa, bot. Lan kafan göz. Hanifi ya. Hanifi ya.
Cover
Be.
Telefon kim otuz sekizi? Ha. Sen ne yapıyorsun? Ağzın gözün ayrı yine oynuyor.
T G F Hammadov.
İçiyor musun?
Aa, vurdular ya.
Ne yapayım ben de? P U B G oynuyorum. Ee, birazcık. Tam olmasa da. Şu tarafta.
Ya döneyim mi?
Şey ne diyeceğim sana? Moruk.
Ya gidelim lootumuzu yapalım.
Adam olabilir ama ha.
Düzelmeyecek problem mi?
Masaya vurma.
Düzelmez mi? Bir de şeyi arıyorlardı. Bankadan arıyorlardı beni. Ee, dört beş kere aradılar bir yerden.
Ya var ya. Kesin bot taklidi ha.
Şey, banka değil, avukatlıktan.
Abi bot değil abi. Ha önümüzde abi sol.
O değil değil mi problem yani? Öyle maddiyat bir durum yok.
Ay.
Evet.
Ama
Hmm.
abi be.
Anladım.
Beyler bizim mekandalar. Bizim kendi mekanda.
Enemies ahead!
Çoluk çocuk dediğinde büyük bir çoluk çocuk yok ya. Öyle şey ufak.
Evet. Araba gelmiş. Georgopol araba gelmiş. İki tane araba gelmiş.
İki tane. İki tane. Oo.
Evlere geçelim.
Evlere geçelim aynen.
Şu üç tane alalım mı?
Benzin bitiyor.
Abi dur o zaman direkt direkt
Yo yo. Direkt, direkt devam et. Direkt devam, evlere devam et. Kalma burada.
Hacı silahlanalım lan. Bende silah yok. Dur.
Tamam evde.
Evlerde de adam olabilir. Bir silah alalım da. Silahım yok. Tabancayla geziyorum.
Burada D P var.
Aa, şimdi gelsinler bak. Şimdi gelsin. Çağırın gelsinler.
Evet. Dur da bir silah alak.
çağırıyorum abi.
Ne oldu abi? Aa, adam adam var, adam var.
Çağırayım mı?
Enemies ahead!
Tam oraya gidecek şu an.
Gördün mü? Gördünüz mü?
Aynen. Toki çatı.
Ee?
Geçiyorum Hüseyin abinin evlere.
Arabayı
Tamam.
Yani.
Arabayı ses ettirmesin.
Eliniz cover'da olsun. Hüseyin, elin N'de olsun.
Ses yakın, ses yakın.
O hastanede dolu. Yere dalalım.
Burada yan evimde adam.
Siktir be adam neredeymiş lan?
dikkat dikkat. Merdiven var ya.
Ne oldu? Bit bitti mi burası?
Merdiven temiz. Bitmedi, bitmedi.
Bitti mi lan burası?
Bay bayılıyor.
Adam çatıda mı ya?
Hadi be şurada.
Yatmış buraya.
Lan neler oluyor?
Hadi botlar etrafta var ya.
Lan
Yok abi.
Dur lan.
Şurada adam. Allah.
Duvara atıyor.
Lan George Bull da geldi herhalde.
Ee, arka kötü sıkıyor. Bot değilmiş. Üçlü hangarın oradakiler bot değil.
Ben buraya geldim.
Sırtınızı vermeyin o tarafa, çatıya matıya çıkıp.
E, Eren lan çık çık. Lan kaçamadım lan.
Ya ne yapıyorsun sen abi?
<laughs> Sıkıştım orada ya.
Adamlar araçla kafa at.
Üçlü, üçlü hangar var ya geldiğimiz yer.
Cover at.
Beyler şu tarafa doğru, şu tarafa doğru bir çekilir misiniz?
yedi altmış iki var mı? Araç.
Sakin sakin bak birini kaybedeceğiz.
Araç gidiyor. Geliyor mu gidiyor mu anlamadım.
Yok gitmiyor abi, gitmiyor. Durdu. Durdu. Toki'de durdu.
Engin Tokyo'da bir adam girdi ha. Orta katta.
Düşman görüntü şurada abi. Bir de orada var.
Ya benim bir tane baygınım vardı ya. Eşi de gelmedi. Hüseyin abi, Engin abi tam önünüzde bir tane benim baygın vardı ya.
Güzel. Hacı baygın yok burada. Bitirmişler de.
Geldim geldim.
Oha bu adam iyi değil. Lan kafan göz. Hanifi ya. Hanifi ya. Oğlum ben cover'a gidecektim zaten.
Şey, geri gel.
Geliyorum.
Adam güzel sıkıyor, dikkat et. Cover at Hüseyin.
Ah be kaçamadım. Kanki bir daha kanki. Geliyor. Geliyor bir tanesi.
Atladı aşağı.
Kaldır kaldır azıcık. Gene kaldırırsın. Bak adam bu sıktı ona.
Ay abi.
Soldaki sıktı valla.
Eren aşağı atlayabiliyor musun arkadan?
Yok abi önümüz, önümüzde adam var ya.
Bak adamlar tam yanında sizin ha.
Helal.
Baygın.
Gelme Hanifi gelme.
Aynen.
Hanifi. Ben yine düşeceğim ya. Ben nereye gidiyorum?
Hüseyin abi evdeyim evdeyim gelsene beni alsana.
Var mı desen abi?
Gel gel gel.
Kim?
Adam var yanımızda, ses var.
Gel gel beni al.
Bırak.
yedi altmış iki var mı?
Hayır yok.
Bay, baygınları var, rushlayamazlar.
Geldi biri sağda galiba. Ee, kaldırdı mı? Adam buradaydı çünkü.
Kaldırmıştır ya, açıkta bayılttım. Şey, çatıda bayılttım.
Zaten onlar iki kişiydi ya.
Değil değil, dört kişiler.
Abi hani o binaya giden yan tarafa gidenler.
Adam hiç normal sıkmıyor ya.
Ulan tanımadık adam bizim hayatımızı kurtardı biliyor musun?
Hadi be.
Şey, oradan biraz göstersene. Dikiz yapsana. Evdekini bayıltayım. Dikiz yap, dikiz. Evet, ama bay- bayılma, tamam mı? Hanifi başka bir, bir yere istersen arkamdaki kim?
Ben düz duruyorum, gösteriyorum adamı. Şuradan.
Evet.
Enemies ahead!
Adamsın Eren.
Bayıldı.
Düz dururken de adam bayıltmazsın ya.
Esin abi beş yer altı var mı?
Bıraktım kardeşim. yetmiş tane.
Nereye gidiyor? Bomba atabilir miyim ya?
Bomba şeyi yok burada, o yüzden rushlayamıyoruz herhalde. Bir geriden soldan bir şeyler yapsak
Ama ben de diyorum lan bana bir cover lazım diyorum ya.
Ben de
mı ya?
Lan niye niye çalışmıyor benim?
Soldan açılar mı? Desene ben geliyorum.
Ya onun yanında başka arkadaş yoktu herhalde ya.
Ben burada arabaya gidiyorum beyler.
Niye Engin?
Arabayla toplayacağım sizi.
Ee, A K ve vereyim sen bana
Beyler.
Aa, benim adamın leşi geldi.
sigara ver olur mu?
Tamam.
Araca gelin.
Tamam.
O bay yemiş olabilir herhalde.
Bir saniye, bir saniye.
Kurtaramamış olabilirler.
Mermi de at. Mermi atma.
Ba- Buggy sesi. Buggy sesi. Kovalayacağım, arabaya binin.
At.
Durdu galiba.
Durdu durdu.
Durdu abi, durdu durdu.
Durdu önümüz. Yo, arkada.
Ha gidiyor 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 gidiyor.
Gidiyor gidiyor.
Enemies ahead! Enemies ahead! Enemies ahead!
Yakalarız onları.
Bak git fazla uzak gitmiş olabilir lan.
Burada.
Helal.
Bu ne ya, Deniz Sönmez. Arap değil bu. yirmi bir silo.
Bu bizim hayatımızı kurtaran tek kişiydi herhalde ya.
Bu bizi aynen bizi kurtaran kişi ya.
Ee, lan?
Adam. Tokilere bir daha döneceğiz beyler.
Ya hiçbir şey alamadım ya. İlk önce ben geldim bir de.
Vallahi ben de alamadım.
yedi altmış iki hiç yok.
Tokyo'ya dönüyorum abi.
Ha, kağıt çomuğu hazırla.
Nasıl ya? Göremiyorum.
Bilmiyorum niye vurmadın adamı?
Şu ban yiyen arkadaş. Ha tepede tepede dağda.
Enemies ahead! Tamamdır.
Ay, devam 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 devam. Sağa doğru kır sür.
Hepsi orada.
Aa önümüzdeler. Uy.
Araç şey abi ya.
Bombayı yiyeceğiz.
Biliyor muyuz yavaş yavaş?
Hmm.
Gidecek gibi değil ki orası ya. Oraya raşlanmaz ki buradan.
Sağdan gidecek, tamam mı? Aa, araç, araca bindiler.
Aa gittiler abi. Şey yapmış olabilirler abi. Tak.
Fake mi?
Aynen.
Bir taklit. Hanife aracı alsana sen.
Geliyor araç.
Araç uçtu abi.
Yo, araç ileride hala duruyor orada. Dikkat edin. Adam yakın olabilir, pusu olabilir.
Bekliyorum abi.
Tam zirvedeyiz.
Aynen. Duruyor ha.
Görüş var mı?
Bir taneydi.
Onlar bizi görmemiş.
Şuradalar abi.
Enemies
Yok.
Aracı buraya bırakmışlar.
Gel.
İlerliyorum.
Yanındayım.
İler ben aynen.
Engin abi direkt önüne çıkacak, dikkat et.
Benden bir tane body yedi.
Bombaladım.
Bir tanesi benden body yedi. Bilginiz olsun.
Baygın.
Molotov, molotov. Şeyin arkasına molotov. Bomba.
Var abi.
Ciddiyim ya çok.
Bunlar Bunlar iki kişi herhalde ya.
Zamanlı bomba oraya.
Adamına koştu. Allah.
Bomba olabilir Eren, dikkat et.
Bomba attım. Bomba attım. Bomba var orada.
Helal.
Bu helal abi.
Evet beyler. Güzel
Ha şöyle adam akıllı bir loot verin de keyfimiz yerine gelsin ya.
Kar var abi. Dikey tutamak, pot var.
Ana T G F'miş lan bu, yazık ya.
Araç.
Nerede?
Geldi mi?
Bu da bu da abi. Uzak.
Oğlum heyecanlanma ya.
Ha şeyde evde. Obada. Obada evet. Basalım orayı.
Hanifi öyle bir araç diyorsun ki var ya, dağın öbür tarafından bizim geldiğimiz yerden bastılar zannediyorum.
Yok.
Ya sen ne değişik bir kardeşmişsin be ha?
Hanifi.
Ben.
Abi geldiler geri döndüler o yüzden.
Beyler. Obada obada. Araba orada.
Tamam abi.
Tepede dur. Burada Hanifi ya. Hanifi.
M dört bıraktım full eklentili.
Ulan burada da hep ölüyoruz ya. Hiç sevmiyorum burayı ya.
Alp bindi abi.
Aha.
Bir taneydi.
Niye seviye bakıyormuşum ya iki saattir.
Bunlar kime sıkıyordu? Başkasına sıkıyordu.
Hmm.
Bir tane daha yedi ya.
Beyler bir araç da burada var. Bir araç da burada var.
Ah bayıldı. Bayıldı abi R P B.
Gidelim mi?
Aynen.
İnce gör. Ben kalın mı görüyorum?
Beyler şurası, şurada, şurada hareketlilik var.
Çatı bayıldı.
Çatıda adam var. Çatıya şey attı. Buz.
Beyler. Sağımızdaki e, Alp evinde de şey var ha, çatışma var şu anda.
Bana doğru gelsenize orayı bırakıp. Şurayı bir alalım, şu tepeyi.
Oo, alan burada.
Önümüzde alanın göbeği yer bu taraf.
Kimse mi göstermiyor?
Bilmiyorlar bizi. Ama yine de göstermiyorlar.
İki tane yedin ya.
Nereye tutuyorsunuz bu arada?
Değil. Öbür tarafa ya.
Buraya. Biz oraya bakıyoruz abi biz.
Adam çok yedi. Şurada gösteriyor. Bir canı var o adamın. Burası tek olabilir ya. Rushlasak mı şunlara?
Açıkta. Hacı adam kulübede lan.
Yok abi iki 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 iki. iki. Adamlar. Baygın. Ev baygın önümüzdeki. Basabiliriz abi.
Bassana yavaş yavaş git ne dersin?
Basa, basalım iki kişiler onlar herhalde.
Başka biri bastı az önceki yeri.
Eren bizden ayrı takılıyorsun yine.
Açık değil.
Ayrı oynuyorsun komple.
Ya ben ayrı oynamıyorum da.
Burada adam.
Yanınızdayım da.
Ya niye soldan basıyorsunuz? Adam sağda duruyor.
Sen desin.
Şuraya cover'a geçeyim mi? Hmm. Helal. Sol tarafa çok açığız ya.
Ses Hanifi gel Hanifi.
Evin içine, evin içine.
Evde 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 aynı. Engin cover'da mısın?
Sen canına bak.
Geleyim mi? Heh. Ben gelmiş. Hanifi bomba atıyorum.
At abi, ben şey yapacağım.
Bombayı biri aşağı attı. Dikkat edin.
Bombayı ağzıma attın ağzıma.
Sis sis.
Helal.
Bu da mıymış gerçekten?
Tam burası, o, bunda, bunda bir şey yok ki.
Bot muydu lan bu? <laughs>
Ya.
dokuz kişi var.
Vurunca bat, o vurunca uçak sahibi.
Yok ya şey. Ee, nedir adı?
Hiç silah sıkmadan
Vector Thompson vardı da adamda, o yüzden. Öbür ev biraz açık.
Abi ben drop'a gideyim ya.
Kanki dikkat et bak, bayılma orada.
Gereğim yok, hiç yok o yüzden.
Kastı, çok kastı.
Kaskım da yok.
çıkamıyorum ki ben buraya.
Çok kastı Hanifi, gitme.
Bak düşmüş.
Hanifi gitme iki dakika gel.
Abi gittim bile.
Oğlum gel, gene gidersin.
Herkes çıkıyor, ben buraya çıkamıyorum.
Tamam git bir, git bir gel Hanifi.
Arkadaşların anasına dikkat et Hanifi.
Direkt direkt buz at şu eve karşı bir buz.
Enemies ahead!
Buz at, tamam mı?
Evet ev, ev dolu da A F K gibi gözüküyor. Baktan gözüküyor adam. Balkondan sıkıyorlar, gözükmüyorlar. Ama onlar daha neydi ya? Onlar bu tarafa gelecek. Artık arabamız yok böyle.
Orada şey mi var ya? Ha baydım bir tanesini.
Baygın. Bir tane daha baygın abi.
Basalım mı orayı? Ama arabamız yok ki sende.
Basalım. Basabiliriz.
Var var abi, arkada var Toros.
He.
Hüseyin abinin arkasında var.
Sen abi. Basalım orayı. İki baygın olduğuna emin misin ya? Ben bir gibi gördüm.
Aynen aynen.
Beyler adamlar alan dışı ve bu tarafa gelecekler.
İki baygın.
Orayı basmak akıl işi şu anda.
Alan dışı da çok değiller abi. Bizim gibi aynı onlar.
Oğlum alanın göbeğindeyiz. Bizim gibi nasıl adamlar komple alanın dışında lan.
Eren.
Ben mi yanlış görüyorum?
Vuralım.
Evet.
Bu aralar sende niye uyuşuyor?
Ha, ev, ev, pardon, pardon, ev. Doğru lan. Onlar da alandaymış. Ama biz daha ortasındayız.
Ama bize verir aynen abi.
<coughs>
Hanifi gel böyle karşım. Ha patladın mı? Coverlı coverlı gel.
Hayda.
Coverlı coverlı. Bizim arkamız gelecek ya.
Ee, arkamız herhalde bitti ya.
Ulan herkes, herkes çıkıyor. Ben buraya çıkamıyorum ya.
Burada burada adam burada.
Enemies ahead!
Headshot yedi. Duvar attı.
Bura nereye?
Enemies ahead!
Ya ben bayılırsam bittim ya. Orada da var.
Cover cover at.
Oğlum cover ata ata gelsene ya.
Sahnesi var ya abi.
Kasıyor.
Şuradaki şuradaki tek kişi ha galiba.
Enemies ahead!
Önümüz dört, solumuz tek herhalde.
Hı hı. Şu alanı bir versin bakayım. Alana göre hareket ederiz.
Adamların arabası da gözükmüyor ki, alalım ya. Buyur. Buyur, alanı verdiği yere bak. Solu basalım ya. Aa, adam gidiyor soldan.
Adamsın. Alamaya çalışacağım baygınlığı. O bitti ya.
Ah baygını bitirdiler ya.
Bunlar mı?
Çaldılar baygını.
Hadi onların oraya alalım. Onların orası güzel Eren.
Baygın. E baygın abi.
Engin abi niye arabayla gitmiyoruz? Sen niye yürüyerek gidiyorsun?
Ee, alan burası. Şu, şu şurası.
Solda bir adam var. Ne oldu lan o?
O nasıl bir...
Enemies ahead!
Senin baygını çaldılar mı lan?
Bir baygın abi.
Çaldılar ya.
Bir baygın. Alp evindeki.
Tam hedefimde şu. Allah kaçırdım.
Bir baygın yapıp geleceğim. Hemen.
Öbür adamı aldılar mı acaba?
Burada adam var.
Evet. Bak.
Nasıl ya?
Sağınıza dikkat edin. Sağa dikkat edin, sağa.
Ben buradan dağılıyorum abi onlara. Bir baygın tamam. Ev baygın abi.
Bitti.
Gitti mi burası?
Hmm, şurada taş vardı güzel bir tane ya. Eren, Eren burada harika taş var.
İki bir, bir baygın. Orada.
Renk taş her yerde. Aha. Aslan taş.
Yok alan olarak. Alanın göbeğinde.
Arkaya kaçtı bir tanesi ya.
yirmi bir tane mermi kalmış.
Tamam atlattılar.
Baygın.
Hanifi adamlara ne yaptın oğlum öyle ya?
İkisi bitti abi.
Ee, ikisi mi kaldı?
Helal. Siktir be. Bir kişi kaldı lan.
Hadi be, vurabilirdim.
Bir tav atmamız yok mu?
Tutacaksın onları da.
Tav atmamız.
Arkadaş inatla alanı o tarafa o tarafa veriyor ya.
Olur ulan alana bak ya.
Hadi.
İyi ki dedim ki adamlar alan dışı. Bize gelecekler.
Balkonda.
Alana girin beyler.
Sen abi ne yaptın?
Göster kafana.
Hmm.
Hadi.
Bir saniye.
Allah'tan sis atmışım ha. Bomba geldi, öldük.
Tamam ya.
Sis.
Şimdi lan bomba tam yanımızda.
Sis sis.
<laughs> Arkadaşım var. Ne oldu onlar ya?
Bu sisi kim attı zannediyorsun sana? Arkadaşım.
Hüseyin abi artık bayılma da.
Yok. Misafirimiz var. Oy. Helal.
Helal abi.
Arkadaşım.
Elinize sağlık.
Bu ikinci win. Al sağlıma bak.
Ey maşallah Hanifi. Adamları yatırıp yatırıp kaldırdı.